Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Şayet videolarımı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hemen yasal uyarımızı aradan çıkartalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Geri kalanı suçtur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugün borsamız günü yükselişle başladı ve yükselişle devam etti. Ve günü yükselişle kapattı. Bugün e, Aselsan'ı inceleyeceğiz. Neden derseniz e, kapanıştan sonra hatta e, altı, altı çektim, altı yirmide mi ne e, finansal raporunu açıkladı ki ilk gündür Aselsan hisselerinde bir hareketlilik var. Onun üzerine bir Aselsan'ı inceleyelim dedik ki biraz sitesine girdim. E, sitesinde yatırımcı sunumlarından e, yatırımcı sunumlarından e, yatırımcı sunumu kısmına geldiğiniz zaman e, dikkatimi çeken burada iki üç şey oldu. O yüzden e, sayfasına girip size anlatmak istedim. Şimdi şöyle bir şey var. E, bakiye siparişler, yani alınan siparişlerin yüzde elli ikisi, yüzde elli beşi Savunma Sanayi Bakanlığı'na, yüzde onu B M C'ye, yüzde sekiz nokta dokuzu TUSAŞ'a, yüzde yedi nokta altı Milli Savunma Bakanlığı'na, yüzde onu da e, S T M, Asfalt Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Roketsan'a, yüzde sekizi yurt dışına gönderiyorlarmış. Yurt dışından sipariş almışlar ki e, biraz daha yurt dışı siparişlerini artırırlarsa şirketin e, en azından kâr marjı biraz daha artar. E, onu da e, şuradan şunu söyleyebiliriz. Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, dikkatimi çeken. Bakiye sipariş dağılımına baktığım zaman savunma sanayi yüzde doksan dörtlük, savunma harici e, yüzde altılık bir kısım var. Bu savunma harici e, hastalıktan dolayı, virüsten dolayı e, Arçelik'le birlikte ürettikleri solunum cihazlarından e, kaynaklı e, bir e, satış gerçekleştirmişler e, ve sipariş almışlar ki e, Aselsan'ı bildiğiniz üzere e, savunma üzerine e, bir şirket. Onun dışında bir de e, ana sayfasına girdiğiniz zaman e, M R makineleri ile ilgili bir açıklama var. M R makineleri, makineleri üretmeye çalışıyorlar yerli ve milli. Bir de arkadaşlar bakiye sipariş para birimi var. E, yüzde otuz beşini biz euro olarak alıyormuşuz. yüzde kırk üçünü dolar, yüzde yirmi ikisini de Türk parası olarak biz e, siparişlerimizi satıyormuşuz. E, fakat atıyorum e, ham madde veyahut da farklı bir ürün aldığımız zaman e, yüzde altmış üçünü biz bunu Türk parası olarak alıyormuşuz. Bu çok önemli bir şey. yüzde onu euro, yüzde yirmi yedisini dolar bazında alıyoruz. E, buraya siteye girdiğin zaman e, bilançosudur. Birçok e, veriye ulaşabilirsiniz ki şimdi biz bilançosunu incelemeye geldiğimiz zaman Aselsan'ın kendi sitesinde de aynı bilanço var. E, yani görebilirsiniz o bilançoları. Şimdi özet e, gelir tablosuna baktığınız zaman iki bin yirminin ilk e, çeyreğinde e, iki milyar beş yüz doksan beş milyon, iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde e, bir milyar dokuz yüz doksan sekiz e, milyonmuş. E, bir yıl önceki çeyreğe göre e, satışlarını arttırmışlar. Brüt karları iki bin yirminin ilk çeyreğinde yedi yüz elli iki milyon, iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde dört yüz altmış beş milyon. Arkadaşlar e, bu çeyreklik gelir satışlarına baktığınız zaman en azından iki bin on dokuz son çeyreği ile iki bin yirminin ilk çeyreği arasındaki farkları biraz daha e, net göreceğiz. Esas faaliyet karları iki bin yirminin ilk çeyreğinde bir milyar iki yüz on beş e, milyonmuş. iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde altı yüz kırk milyon ki e, e, bir senelik e, faaliyet raporlarına göre arttırmışlar. Dönem net karları iki bin yirminin ilk çeyreğinde dokuz yüz yirmi milyon, iki bin on dokuz son çe-, ilk çeyreğinde altı yüz yirmi dokuz milyon. Dönem varlıklarını iki bin on dokuzun son çeyreğine göre arttırmışlar. Hemen hemen ne kadar arttırmışlar? Ee, bir yüz milyon kadar mı oldu? yüz, yani takribi söyleyeyim, yüz milyon kadar mı arttırmışlar? Veyahut da elli milyon mu oluyor? Ona takribi söyleyeyim arkadaşlar, tam hesaplamıyorum. iki bin yirminin ilk çeyreğinde on dört milyar yetmiş üç milyon iken iki bin on dokuzun son çeyreğinde on üç milyar dokuz yüz yetmiş altı milyon. Duran varlıklarını, e, bir önceki çeyreğe göre arttırmışlar. on iki milyar yüz altmış dokuz milyon iki bin yirminin ilk çeyreğinde, iki bin on dokuzun son çeyreğinde on bir milyar altı yüz elli altı milyon. E, finansal borçları e, düşmüş. E, iki bin yirminin ilk çeyreğinde bir milyar yedi yüz yetmiş beş milyon iken iki bin on dokuz son çeyreğinde iki milyar iki yüz otuz dokuz, iki milyar iki yüz otuz iki, e, milyonmuş. Arkadaşlar net borçlara baktığımız zaman bir, e, iki bin on dokuzun son çeyreği iki bin yirminin ilk çeyreği arasında büyük bir fark var. Şimdi neden derseniz, e, şimdi baktığımız zaman iki bin yirminin ilk çeyreğinde eksi kırk sekiz milyon yüz altı bin, iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde, son çeyreğinde pardon, e, eksi bir milyar iki yüz seksen bir milyon. E, şimdi bu eksi olduğu zaman biz ne diyorduk? Elinde bulunan nakit para kırk sekiz milyon yüz altı bin. iki bin on dokuz çeyreğinde ise bir milyar iki yüz seksen bir milyon nakit para varmış ki, e, bu da e, nakit e, akımlarında bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Bize öz kaynaklarını arttırmışlar iki bin on dokuzun son çeyreğine göre on dört milyar dokuz yüz on dokuz, dört yüz on dokuz milyon iken iki bin on dokuzun son çeyreğinde, e, on üç milyar dört yüz doksan sekiz milyon. Hemen bir e, bilançoya girelim. Bilançosu ne diyor bize?
E, dönem varlıklar e, ki iki bin yirminin ilk çeyreğinde ki on dört milyar yetmiş üç milyon, iki bin on dokuz son çeyreğinde on üç milyar dokuz yüz yetmiş, on üç milyar dokuz yüz yetmiş altı milyon. E, diğer çeyrekliklere baktığımız zaman düzenli bir şekilde artış var. Nakit ve nakit benzerlerinde, e, iki bin on dokuz son çeyreğine göre biraz düşüş var. E, geri geçmiş yıllara baktığımız zaman ki, e, birçok yerde arttığını ve azaldığını görüyoruz. E, duran varlıklarını arttırmışlar. iki bin on dokuz son çeyreğine göre iki bin yirminin ilk çeyreğinde on iki milyar yüz altmış dokuz milyonken iki bin on dokuzun son çeyreğinde on bir milyar, e, altı yüz elli altı milyon onu artırmışlar. Maddi duran varlıklarına bir bakalım. Maddi duran varlıklarında da artış var. E, maddi duran varlıkları iki bin yirmi ilk çeyreğinde bir milyar altı yüz seksen sekiz milyon, iki bin on dokuzun son çeyreğinde bir milyar beş yüz yetmiş üç milyonmuş. Öz kaynakları keza aynı şekilde, e, artışla, e, kapatmışlar. E, dediğim gibi, e, nakit akışlarında sıkıntı var. Onun dışında şirkette bir sıkıntı gözükmüyor. Çeyreklik gelir tabloları da, e, keza satış gelirleri işte iki bin on dokuz son çeyreğine göre biraz düşüş yaşamış. Fakat, e, düzenli artış var diğer çeyrekliklere baktığımız zaman sadece iki bin yirminin ilk çeyreğinde ki iki bin on dokuz son çeyreğine göre biraz düşüş var. E, olabilir, doğaldır. E, sonuçta tüm dünya genelinde bir hastalıkla uğraşıyoruz. Bir, e, geçmiş yıllardaki fiyatına bakalım. Yani geçmiş yıllarda otuz iki T L'leri görmüş mü? Bir inceleyelim. Bugün ne yapmıştı Aselsan? yüzde iki nokta yirmi altı değer kazancıyla otuz iki nokta altmış iki T L'den kapatmış. Şimdi iki bin on yedi yanlış hatırlamıyorsam bir kırk beş T L'leri görmüş. Hemen şöyle bakalım. Aynen iki bin on yedide, e, kırk beş T L'leri görmüş. Daha sonrasında bir düşüş yaşayıp, e, en dip noktasını iki bin on sekizde, e, on dokuz kırka kadar gelmiş. E, yükselişe devam etmiş. Hatta otuz T L'leri falan zorladığı burada gözüküyor grafikte. E, tekrardan düşüş yaşayıp on yedi T L'lerin altına kadar düştüğü, hani iki bin on dokuz yirmi yedi Mayıs hatta yirmi beş yirmi altı Mayıs'larda on altı T L'lere, on altı nokta elli T L'lere kadar düştü. Tekrardan yükseliş yaşayıp bugünkü değeri, e, geldiği gözükmekte. E, şimdi şöyle diyebiliriz Aselsan'la ilgili. E, şayet, e, bu hızla yükselip kırk beş T L'leri kırk beş T L bandına çıkma ihtimali var mı? E, veyahut da atıyorum, e, büyük balıkların kendi karlarını, e, aldıktan sonra, e, belli bir miktar artıp hani bir sirkeleme dedikleri hareketler var, hareket var ya arkadaşlar. E, küçük balıkları, e, veyahut da küçük yatırımcıları sirkelemek için yaptıkları bir satış mı gerçekleştirirler? İlerleyen günlerde bakacağız. E, biraz dikkatli olmanızda fayda var. E, çünkü, yükseliyor. Tekrardan dediğim gibi kırk beş T L'leri görür mü veyahut da atıyorum otuz beş T L bandından sonra bir yükselişine devam eder mi? Veyahut da kırk T L bandından sonra bir yükselişine devam eder mi? Dikkat etmekte o yönden biraz fayda var. Eğer e, baktınız satışlar gerçekleşiyor. Elinizde Aselsan'da hisse senediniz var. Güzel de kâr etmişsiniz. Şayet e, bir düşüş yaşandığı zaman ne olur? Ben o benim hisse senedim olsaydı düşüş yaşadıktan sonra veyahut da kârımda e, beni tatmin ettikten sonra satardım ama dediğim gibi bu bilançodan sonra nereye kadar yükselir e, bilmiyoruz. Hepimiz e, izleyip takip edeceğiz. E, veyahut da atıyorum tekrardan bir düşüş yaşayıp e, yirmi beş, yirmi altı veyahut da yirmi yedi bantlarına gelecek mi? E, göreceğiz. Dediğim gibi büyük balıkların bir sirkelemesi illaki büyük ihtimal olacaktır. E, küçük yatırımcılar e, dikkat etmesi gerekiyor o yüzden. E, bakalım e, hep birlikte e, ilerleyen günlerde bir Aselsan'ı e, takip edelim. En azından e, incelemiş de bulunduk Aselsan'ı. Videomda sonuna geldim yavaş yavaş. E, hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum. Şayet videolarımı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun.